Herkese selamlar. Bugün yapımı yeni bitmiş olan Mercedes Sprinter aracımızı tanıtacağım. Ee, aracımızın genişliği on bir metreküp. Aracımızın girişinde bizi ilk olarak mutfak karşılıyor. Mutfağımızı müşterinin isteğine göre L şeklinde yaptık. Bu şekilde daha da fazla alan kazanmış olduk. Mutfakta bir şeyler hazırlarken aynı zamanda rahatça hareket halinde olabileceksiniz. Karavanımızda iki gözlü karavan tipi ocak kullandık. Bu ocaklar karavanlar için özel olarak üretilmiştir. Sıcağa soğuğa ve sürüş şartlarına dayanıklıdır. Garantisi bulunmaktadır. Mutfakta yeterince saklama alanı kullanmaya çalıştık. Bir evdeki mutfaktaki depolama alanı kadar burada da ürünlerinizi muhafaza edebilirsiniz.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start.
Kulplarda çekbaz sistemini kullandık. Bu şekilde araç hareket halindeyken eşyalarınızda düşme durumu veya çekmecelerin açılma durumu mümkün olmayacak. Ee, burada temiz su, kirli su göstergesi bulunmakta. Aracın bütün elektriğini, dış ve iç ışıklandırmalarını buradan, bu panelden kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde. Burada havalandırma alanı bulunuyor ama biz buradaki kötü görüntüyü gidermek için bu şekilde dekore ettik. Bu bölümde duşumuz bulunmakta. Burada kasetli tuvalet kullanılacak. Bu şekilde ortalama bir insanın sığabileceği büyüklükte. Bunu çektiğimizde aynı zamanda duş başlığı oluyor. Buradaki malzemeler de aynı şekilde suya son derece dayanıklı. Bu şekilde. Burayı da saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Burası bu şekilde. Burada yirmi dört inç televizyonumuz bulunmakta. Oynar başlığı olduğu için burada mutfakta yemek hazırlarken de izleyebilirsiniz. Burada yemeğinizi yerken veya yatmadan önce de izleyebilirsiniz. Son derece keyifli oluyor bu şekilde. Burada da doksan litre büro tipi buzdolabımız var. İçine yeteri kadar bir mutfaktaki buzdolabı kadar eşyaları sığdırabilirsiniz. Tezgahta da masif çam ağacı kullandık. Yeterince masif kullanmaya dikkat ettik. Çünkü bu malzeme daha sağlam, daha estetik duruyor aynı zamanda. Burada da bir depolama alanımız bulunmakta. Yine çekbaz sistemi. Yani buranın kendinden açılma gibi bir ihtimali yok. O konuda emin olabilirsiniz. Burası yemek yeme alanı. İki kişi, dört kişi, hatta beş kişi bile sığabilir buraya bu şekilde. Aynı zamanda burada manzaranın karşısında da kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Aracımızda pencere kullanımına çok önem verdik. Çünkü bir evin sıcaklığını verebilecek en önemli şey pencere. O yüzden çok kapalı alan bırakmamaya çalıştık. Ferah bir görüntü oluyor bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi. Bir denizin kenarına çektiğinizi düşünürseniz gerçekten çok güzel bir görüntü.
E, ledlerimizde sıcaklık vermesi için amber rengini kullandık. Renk eşitliği olması için tavan aydınlatmalarında da beyaz rengi kullandık. Müşterimizin isteğine göre minderlerde turkuaz rengini kullandık. Buraya daha minderler gelecek. İstedikleri şekilde dekore edebilecekler. Daha da kişiselleştirilmiş olacak bu şekilde. E, mobilyalarımızda kabak kontrplak kullandık. Bu malzeme sayesinde araç daha hafif olacak. Yakıttan da tasarruf etmiş olacaksınız bu şekilde. Burada da bir saklama alanımız bulunmakta. Burada da aynı şekilde. Yemek masasını indirdiğimizde de yatak odası oluyor. İki kişinin sığabileceği kapasitede. Hatta buraya üç kişi rahatlıkla da sığabilir. Aracımızdaki bütün renkleri müşterimizin isteğine göre ayarladık. Renk kartelimiz bulunmakta. Orada istediğiniz şekilde renklerinizi seçebilirsiniz. Kullandığımız malzemeler kaplama malzemeler olduğu için çok uzun süre gidiyor. Hepsi dayanıklılık testlerinden geçmiş ve Avrupa standartlarına uygun malzemeler. Burada mutfakta da küçük bir penceremiz bulunmakta. Burada yemeğinizi, içeceğinizi hazırlarken aynı zamanda manzaranızı da izleyebilirsiniz. Pencerelerde şu şekilde çekince güneşlik, bu şekilde de sineklik mevcut. Hepsi son derece kaliteli malzemeler. Malzemelerimizin hepsi dayanıklılık testlerinden geçmiş malzemelerdir. Güvenle kullanabilirsiniz. Bütün detayları keyifle hazırladık. Ekibimizdeki herkes işinin ehli ve uzman kişiler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız da bizler için çok önemli. Kendinize iyi bakın.